Yeah.
Günümüzde elektriklenmeden yararlanarak birçok teknolojik araç ve gereç geliştirilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri elektriklenmeden yararlanarak yapılan araçlara örnektir? Fotokopi makinesi, fabrika bacalarının filtrelenmesi, elektrik yüklerinin depolama özelliğine sahip bilekliklerin tamamı elektriklenmeden yararlanarak yapılan araçlardır. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Tabiatta 4 cins elektrik yükü vardır. Hayır, tabiatta elektron yani eksi yük ve artı yük proton olmak üzere iki çeşit yük vardır. Bu bilgi yanlıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Elektrik yüklerinin bir cisimden başka bir cisme birikmesine elektriklenme denir. Kazağımızı çıkarırken oluşan minik kıvılcımlar ve çıtırtı şeklindeki sesler kazağımızla saçımız arasında bir elektriklenme meydana geldiğini gösterir. Kazağımızı çıkarırken oluşturan elektriklenme gökyüzünde bulutlar arasında oluşan elektriklenmeden çok daha küçüktür. Bu bilgiler doğru. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Teknolojinin ve günlük hayatın birçok alanda elektriklenmeden faydalanılır. Otomotiv ve beyaz eşyaların boyanmasında elektriklenme kullanılır. Boya tabancasından püsküren boya damlacıkları aynı yükle yüklenince birbirini itecekleri için boya yüzeylerinin her tarafına eşit olarak dağılacaktır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Boyanacak olan yüzey negatif yükle yüklenir. Bu bilgi doğrudur. Çünkü negatif yükle yüklendiği zaman artı ve eksiler birbirini çekecekler ve düzgün şekilde dağılma sağlanacaktır. Boya damlacıklarına pozitif yük püskürtülür. Görüldüğü gibi burada artı ile yüklenmiş boya tanecikleri, burada otomobil ise negatif ile yüklenmiştir. Zıt yükle yüklenmiş boya tanecikleri boyayacak yüzeye yapışır, birbirini çektikleri için cevabımız D seçeneği olacaktır. Bir öğrenci cisimler arasındaki çekim kuvvetinin cisimler arasında uzaklığa bağlı olduğunu göstermek istiyor. Öğrencinin amacına ulaşabilmesi için yukarıdakilerden hangisini kullanması uygun olur demiş. Burada yapmamız gereken bizim düzenekler arasındaki uzaklığa bağlı olduğunu göstermek için ya buradaki artı artı olan 5 santimi ya da burada artı artı olan 10 santimi göstermeli. Yani 2 ve 4'ü seçebilir, gösterebilir. Ya da 1 ve 3 numarayı seçmeli diyebiliriz. 1 ve 3 numarayı seçmelidir. Çünkü bunlar birbirini çekecektir. Bunlar da birbirini itecektir. Dolayısıyla ya 2 4 ya 1 3 seçilmeli. Dolayısıyla seçeneklerde 1 3 olduğu için doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Alptekin nötr yün kumaş ile plastik çubuğu birbirine sürtüyor. Her iki cismin de elektrik yüküyle yüklendiği bilindiğine göre hangisi yapılamaz diyor. Şimdi burada Plastik çubuk elektron alarak yün kumaştan eksi hale gelecek. Yün kumaş ise elektron vererek artı hale gelecektir. Cisimlerin birbirine sürtünmesiyle cisimler arasında elektriklenme gerçekleşir. Doğru. Cisimler birbirine sürtüldükten sonra plastik çubuk negatif yük kazanır. Doğru. Yün kumaş plastik çubuğa sürtüldüğünde yün kumaşta bulunan bir miktar pozitif yük plastik çubuğa geçer. Plastik, bu bilgi yanlıştır çünkü pozitif yükler hareket edemez. Başlangıçta pozitif ve negatif yük miktarı eşit olan yün kumaş ve plastik çubukta yük dengesi bozulur. Doğru. Burada eksi miktarı fazlalaşırken burada artı miktarı fazlalaşır. Yani dengesizlik oluşur. Cevabımız C seçeneğidir. Arda plastik tarağı yünlü kumaşa, cam çubuğu ipekli kumaşa sürterek elektriklendiriyor. Cam çubuk ile plastik tarağı ortalarından bir iple bağlayıp serbest bıraktığında birbirini çektiğini gözlemliyor. Arda cam çubuğun pozitif, plastik tarağın negatif yüklendiğini bildiğine göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşır? Burada cam çubuğun pozitif yüklendiğini, plastik tarağın ise negatif yüklendiğini söylüyor. Ve burada olması gereken bu ipliklerin birbirine yaklaştığını görüyor. O zaman şunu söyleyebiliriz. Zıt cins yükler birbirini çeker diyebiliriz. Yani bu bu kadar yaklaşmış, bu da bu kadar yaklaşmış, birbirini çektiğini anlatıyor. Cevabımız B seçeneğidir. Özdeş küre ve plakaların yük durumları aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre iplerde oluşan gerilim kuvvetleri arasındaki ilişki nasıldır deniyor. Şimdi burada artı ve eksi birbirini çekecektir. Yani artı bu eksi yükü kendine doğru çekecek. Burada nötr ve artı arasında yine çekim olacak ve aşağı doğru çekilecektir. Artı yine nötr cismi çekecektir diyebiliriz. Şimdi burada en büyük gerilim zıt yükler arasında çok çekim olacaktır. Burada cismin ağırlığı diyelim ki 10 Newton olsun. Burada özdeş olduğu için bunlar 10 Newton olsun. Burada çekim kuvveti artı ve eksi arasında çok olduğu için, birbirini güçlü çektiği için diyelim ki burada 3 Newton bir çekim kuvveti olsun. Burada nötr cisim ile pozitif yüklü cisim arasında zayıf bir çekim var. 1 Newton'luk bir çekim olsun. Yine nötr ve pozitif arasında zayıf bir çekim olur. 1 Newton. Dolayısıyla birincisindeki toplam 13 Newton, ikincisindeki toplam 11 Newton, üçüncüsünde de yine 11 Newton olacaktır. Dolayısıyla 1 büyük, 2 ve 3 eşit, cevabımız C seçeneği olmalıdır. KLM kürelerin denge durumları şekilde verilmiştir. Buna göre yük durumları hangisi gibi olamaz diyor. Şimdi burada önce bilmemiz gereken aynı yüklü cisimler birbirini iter. Zıt yüklü cisimler birbirini çeker. Yüklü cisim nötr cismi çeker diyebiliriz. Şimdi burada baktığınızda artı ve artı olsa birbirini itecekler. Artı ve eksi birbirini çekecek. Dolayısıyla bu olabilir. Eksi ve eksi birbirini itecek.
Eksi ve artı birbirini çekeceği için bu da olabilir. Artı ve artı birbirini itecek. Artı ve nötr birbirini çekecek. Dolayısıyla bunlar olabilir. Fakat A seçeneğindeki gibi eksi ve eksi birbirini itecek. Eksi ve eksi birbirini itecek. Dolayısıyla aslında bu eksi uzağa, bu eksi uzağa gidecek. Bu ise yerinde kalacaktı. Bu şekilde olamaz. Şu şekilde olması gerekiyordu. Buradaki eksi yük burada kalacak. Buradaki eksi yük ise bu L tarafından itilecek ve şöyle bir noktaya götürülecekti. Dolayısıyla böyle bir cevap olamayacak. Cevabımız A seçeneği olur. Fotokopi makinelerinde tonerin metal plakalar üzerinde tutunması elektriklenme sayesinde olur. Ayrıca fabrika bacalarında baca içerisine yerleştirilen negatif yüklü levhalara çarpan toz tanecikleri negatif yükle yüklenir. Toz tanecikleri baca içindeki pozitif yükü tabakadan geçerken bu bölgeye tutunur deniyor. Bu başlık ne olabilir? Tabii ki elektriklenme olayının teknolojide uygulanma alanları verilmiş. Burada fotokopi makineleri, fabrika bacalarında ve baca içerisinde temizlik konuları verilerek burada elektriklenme olayının teknolojideki uygulama alanlarına değinilmiştir. Cevabımız D seçeneği. Aşağıda verilen olaylardan hangisi elektriklenme olayına örnek olamaz? Plastik tarağın saçları çekmesi elektriklenmedir. Şimşek ve yıldırım oluşumu elektriklenmeyle olur. Parmak izi çıkarma işlemi de elektriklenmeyle olur. Ama ampulün yanması elektriğin iletimiyle olur. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Yargılarından hangileri yanlıştır? Fabrika bacalarında baca içine yerleştirilen negatif yüklü kablolar bacadan geçen tozların negatif yükle yüklenmesini sağlar. Daha sonra tozlar bacanın etrafındaki pozitif yüklü tabaka tarafından çekilir. Buna göre diyor hangisi yanlıştır deniyor. Filtre işleminde elektriklenme işleminden faydalanılmıştır. Evet doğru. Burada tozların baca tarafından yüklü hale gelinmesi ve çekilmesi durumu anlatılmış. Burada meydana gelen birbirini çekme ve tutma gibi olaylar elektriklenme olaylarıdır. Bunu doğru diyebiliriz. Toz parçacıkları baca duvarı ile aynı cinsle yüklenseydi yine duvara yapışırdı. Hayır. Aynı cins yüklü cisimler birbirini iter. Dolayısıyla aynı yük olsaydı yapışmazdı, itilirdi. Toz parçacıkları nötr olsaydı duvar tarafından tam olarak tutunamazdı. Doğru. Çünkü yüklü cisimler nötr cisimleri çekebilir. Evet ama nasıl çeker? Zayıf çeker. Zayıf çektiği için de tam tutunamaz. Dolayısıyla bu da doğru olabilir. Cevabımız yalnız 2B seçeneğidir. ABC yüklü iletken küreleri şekildeki gibi dengededir. B cisminin doğu yönünde hareket etmesi için, yani bunun bu tarafa gelmesi için hangileri yapılabilir diyor. 10 santim uzaklık 5 santimetre yapılmalı. Şimdi bu C cismi 10 santimetre uzakta tutabiliyor. Bu da 5 santimetre uzak tutabiliyor. Eğer biz C cismini buraya getirirsek aradaki mesafe kısalacak ve C'nin çekim kuvveti C ve B arasındaki çekme kuvveti artacak. Dolayısıyla bu cisim bu tarafa doğru gelebilir.
C'nin yük miktarı arttırılmalı. Şimdi bakalım C'nin yük miktarı artarsa ne olur? C'nin yük miktarı artarsa B'yi daha güçlü çekebilir. D'yi daha güçlü çektiği için de yaklaşabilir. A'nın yükü azaltılmalı. Evet. A'nın yükü azalırsa B'yi çekme gücü zayıflayacaktır ve dolayısıyla C'ye doğru yanaşacaktır. Hepsi olabilir. Cevabımız D. Başlangıçta nötr olan ipek kumaş ve cam çubuk birbirine sürtündükten sonra şekildeki gibi yükleniyor. Cam çubuğun artı ipek kumaşın eksi olduğu görülüyor. Buna göre hangisi doğrudur? İpek kumaştan cam çubuğa negatif yük geçişi olur. Bu doğru değildir. Burada baktığımız zaman aslında meydana gelen olay şu. Cam çubuktan ipek kumaşa eksi geçiyor. Sürtünme sonucunda cam çubuk negatif yüklü demiş. Hayır, görüldüğü gibi pozitif yüklü. Bu yanlış. Cam çubuk negatif yük kaybetmiştir. Evet, doğru. Burada elektriklenme olaylarında negatif yük hareket eder ve cam çubuk negatif yük kaybederek pozitif hale gelir. Buradaki ipek kumaşında negatif yüklü hale gelmesini sağlamıştır. Kumaş ve çubuk arasında pozitif yük alışverişi olmuştur. Pozitif yük hareket edemez. Atomun çekirdeğinde yer aldığı için cevabımız C seçeneğidir. Bir gözlemci şekil 1'deki özdeş iki cam çubuğu ipekli kumaşa sürtündüğü çubukların şekil 2'deki gibi birbirini ittiğini gözlemliyor. Bu deneyi yapan gözlemci aşağıdakilerden hangisinin yanıtını arıyor olabilir? Burada baktığımızda birbirini itiyormuş. O zaman buradaki meydana gelen olay aynı cins maddeler aynı cins yükle mi yüklenir sorusunu sormuş olabilir. Çünkü bunların birbirini itmesi aynı yüklü olması anlamına gelir. Aynı yüklü cisimler birbirini iter diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. A cisminin bağlı olduğu iplerdeki gerilme kuvvetleri 3, 2, 1 olduğuna göre hangisi doğrudur demiş. Öncelikle bilmemiz gereken zıt yüklü cisimler birbirini güçlü şekilde çeker. Aynı yüklü cisimler birbirini güçlü iter ve yüklü cisimler nötr cisimleri zayıf çeker diyebiliriz. Şimdi burada 3, 2, 1 olduğuna göre A cisminin sahip olduğu negatif yük miktarı pozitif yük miktarından fazladır. Yani A cismi negatif yüklüdür diye düşünürsek. Şimdi başlangıçta A cismimize 10 Newton diyelim. Bunun büyük ağırlığının 10 Newton olduğunu düşünelim. Yer çekiminden dolayı bu aşağı doğru bir gerilme meydana getirecektir iplerde. Şimdi Artı ve eksi birbirini güçlü çekeceği için bu aşağı doğru diyelim ki 3 Newton'la güçlü bir şekilde çekilsin. Burada nötr cisim A cismini zayıf bir şekilde 1 Newton'la çeksin. Burada da eksi eksiyi güçlü bir şekilde 3 Newton'la itsin. Burada zıt bir kuvvet oluşacağı için burası 7 Newton. Burada aynı yönlü olduğu için bunlar 11 Newton. Bunlar da aynı yönlü olduğu için 13 Newton olacaktır. Yani 3 büyüktür 2 1 olacaktır. A cismi negatif yüklü olduğu zaman böyle bir durum meydana gelecektir. Cevabımız D seçeneğidir. Eşit miktarda yüklü metal kürelerin K cismi yeri sabitlenmiştir. Serbest bırakılan L ve M cisimlerinin hareket yönleri aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz deniliyor bize. Şimdi burada baktığımızda doğru cevabımız B seçeneğindeki gibi olamaz. Çünkü bu eksi, bu artı, bu da artı olursa öncelikle artı ve artı aynı yüklü olduğu için aynı yüklü cisimler birbirini iter. Dolayısıyla M'nin bu tarafa doğru gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu yanlış olacaktır. Cevabımız bu yüzden B seçeneğidir.
Yeah.